Herkese merhabalar. Bugün Bernina'nın yedi yüz otuz modeliyle ilgili eğitim videosu çekmek istedik. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler.
Makinamız Bernina yedi yüz otuz. Şöyle bir makinelerde malzeme kutusu çıkıyor. Bunun içinde makineye ait bazı ayaklar var. Şu an makinenin içinde kıvırma ayağı var. Overlock ayağı var. Bir de düğme dikmek için kullanılan ayak var. Masurası ve iğnesi var. Şu bölüm makara koyabileceğiniz bölüm. Şu bölümde mekanik.
Bunlar mekanik modellerin ayakları.
Evet.
Başka modellerle de uyumlu değil mi bunlar?
E, mekanik olan e, bütün makinelerle uyumlu. Yani yedi yüz otuz, sekiz yüz otuz, yedi yüz kırk, dokuz yüz elli ayak olarak aynı ayakları kullanıyor.
sekiz yüz otuz, yedi yüz otuz, yedi yüz kırk, sekiz yüz kırk.
Malzememiz bunlar. Şimdi burada bir masura saracağım önce. Masuramız yatak kapağı açtım. Pardon, masuranı saracağım zaman kapağı açıyorum. Şurada bir metal parça var. Bunu da arkaya doğru alıyoruz. Zaten şurada oklarla sizi yönlendiriyor. Masurayı şöyle taktık. Volantı tutup içteki tekeri öne doğru gevşeltiyorum. Yani bu şekilde sadece masura saracağım volantın dönmesi için. İpimiz normalde şurada makara koyma yerlerimiz var. İpin makaradan geldiğini düşündüğümüz zaman şurada bir ok işareti var. Yaylı bir parça önden arkaya buna bir tur aldım. Şurada bir metal parça var. Metal parçanın arkasına attık. Sonra elimdeki ipi masuraya fazlalığını doladım. Şu metali de itleyerek bu şekilde masura saracağız. Sardıktan sonra atıyor. Tam doldurmadım. Şu şekilde masurayı aldık. Masura aparatımı ve üst kapağını kapattım. Burada sürgümüz var. Şu kullanırken ilave aparatımız. Bunu çıkartırken alt tarafta bir kolumuz var. Onu sağa doğru çevirdim. Sürgü plakayı çıkardık. Yatak kapağımızı açtık. Mekiği klasik çelik çanozu, çelik mekikli. Masuramı mekiğe taktım. Şu araya, çentiye ve ipi yaprağın arasına alıyorum. Ayaklar için şurada değiştireceğim zaman bir mandal var. Mandalı yukarı doğru kaldırıyorum. Ayakları çıkartıyorum. Bütün ayakların takılışı aynı şekilde. Yanlış takma gibi bir şansınız yok. Yerine koydum. Mandalı öne doğru kilitledik. <clears throat> Vidayı öne doğru gevşelttim. İğne değişimi yapacağımız zaman iğnelerimiz klasik, bir tarafı düz kesik iğne. Düz yeri arkada. İğneyi makineye takacağımız zaman yuvasına oturtturduk ve yukarı kadar itleyeceksiniz. Yani iğne gittiği yere, yere kadar. Sonra şu vida ile iğne düşmeyecek gibi sıkabiliriz. Tabanı kaldırdım. Üst ipini takarken mekiği mandalından tutup yatağa koyduk. Şu kapağımı da kapattım. Şurada paça ve kol dikebilirsiniz. Gömlek kolu, pantolon paçasını buraya takıp rahat bir dikiş sağlayacak size. Diğer normal dikiş ya da pikolarda aparatımız, şu sürgüyü yerine koydum. Biraz önce alttaki aparatı sağa almıştım. Şimdi sola doğru şunu kilitledikten sonra bunu kapatmış oldum. Dikiş ipini takarken önce arkada bir kanca var. Kancaya direkt taktım. Şöyle geldik. Yolların hepsi açık. Işığımı da açtım. İğne bağının hemen üzerindeki kancaya da taktıktan sonra ipi önden arkaya doğru iğneye takıyoruz.
Tabii elle takıyoruz. Bunlar da otomatik iplik takma özelliğimiz yok.
Ayrıca istenirse var, öyle bir aparat var. Otomatik iplik takmak için satılan bir malzeme. Bazı, evet, bazı overlockların içinden çıkar.
Aparat olarak.
Bunda da var. Ayrıca alınabilecek bir aparatımız var. Alt ipi üste aldık. Tabanı kaldırdım. İpleri arkaya atıyorum. Makinenin üstünde iki tane kol var. Bunlar piko yaparken kullanacağımız kollar. Biz şimdi dikiş, zigzag, sarma bu tarz bir iş yapacaksak bu iki kolu da aşağı alacağız. Sağdaki direkt aşağı yukarı hareket eder. Sıfıra aldım. Soldakini sağa doğru çekeceğiz. Yalnız dikkat edeceğimiz konu, iğne kumaşın içindeyken bu kolu hareket ettirmeyeceğiz. İğne bakın şu an kumaşın içinde. Hareket ettiği zaman bu iğne mili hareket eder. İğne yamulabilir. Onun için iğne yukarıdayken bunda sıfır aldım. Bunda sıfır aldım. Geldim buraya, iki tane düğme var. Bir büyük sıfırdan dörde kadar zigzag genişliği, sıfırda düz dikiş. <clears throat> Şu ortadaki düğme de makine düz dikişteyken iğneyi sağa sola alan bir düğmemiz. Normalde ikiyi gösterecek konumda, yani iğne ayağın tam ortasına batacak. Büyük olanı da sıfıra aldım. Bu şekilde makine düz dikişte.
Alttaki kolumuz yukarıdan aşağı birden sıfırdan dörde kadar adım mesafesi. Kolumuz sola çevirip elimle bastırıyorum. Sola çevirip elimle bastırıyorum dikiş boyunu uzatmak için. Dikiş boyunu ya da herhangi bir zigzag pikoyu sık yapacaksak saat yönüne doğru kendimiz çevirdiğimiz zaman kol kendiliği, kendiliğinden yukarı çıkar. Açacağım zaman sola ve elimle bastırıyorum. Şimdi makinemiz düz dikişte. Bu kolumuz aynı zamanda istenirse kolu direkt yukarı alırsam ileri geri dikiş sağlamlaştırma şu şekilde ileri gerisinde yapabiliriz. Düz dikiş, daha sık bir dikiş yapacaksam saat yönüne doğru kolu çevirdim. Kumaşı yavaş hareket ettirecek ama dikişimiz daha sık olacak. Bu konumda dediğim gibi iğne bakın ortaya batıyor. Şayet iğneyi sağa sola almak gerekirse şu dıştaki düğme sol ya da sağ. Tavsiyemiz normalde ortada ikiyi gösterecek konumda durursa iğne ortaya batar. Yaptığımız iş, işi de rahat bir şekilde takip edebiliriz. Büyük düğmeyi dıştakini dörde alırsak makine bize en geniş zigzag yapacak. dört milim zigzag yapacak. Bakın zigzagımız bu. İplik ayarımız da bu. Şayet üstten gelen ipe, yani şu ipe sıkıp gevşetmek gibi bir ihtiyaç olursa makinenin üstündeki şurada bir düğmemiz var. Bu düğme üst ipini sıkıp gevşelten bir düğmedir. Öne doğru çevirirsek bu düğmeyi üst ipini gevşeltiyoruz. Arkaya doğru çevirirsek de üst ipini sıkıyoruz. Şurada da bir gösterge var. Artı eksi gibi. Buradan da takip edebilirsiniz. Yani öne alırsam eksiye gidecek. Arkaya alırsam artıya gidecek. Ama şu an iplik ayarına herhangi bir ihtiyaç yok. Çok da güzel bir iplik ayarı var. Şimdi bu, bu zigzagı ben daha sık istiyorum derseniz dediğim gibi alttaki kolu saat yönüne doğru çevirip daha sık bir zigzag elde edebilirsiniz. Hatta biraz daha sıktım. Bu geniş sarma oldu. Dantel saracaksak dıştaki düğmeyi atıyorum bir buçuk, iki, iki buçuk ne kadar genişlikte sarma yapacaksak zigzag düğmesiyle sarmanın genişliğini belirliyoruz. Şimdi kumaşı çevireceğim, göstereceğim.
Sık sarma, seyrek. Şurası da dantel sarma. Altına çevirdik bakın. İplik ayarımız da gayet güzel. Şu konumdayken dikişini yaptık. Zigzagımızı yaptık. Aynı zamanda dantel sarmamızı yaptık. Piko yapacaksak, desenlerden birini yapacaksak birden yirmiye kadar bir iş yapacağımız zaman sağdaki kolu bir tire yirmi yazan yere yukarı atacağız. Şu sesi de duyacağız. Desene geçtiğini anlamak için. Soldakini de tam sağa çekip hangi deseni istiyorsak onun karşısında bırakıyoruz. Zigzag düğmemiz dıştaki, yani ortadaki değil, muhakkak dörtte olacak. Seçtiğimiz desen dört milim olması için zigzag düğmemiz dörtte olacak. Şimdi rastgele bir desen seçtim. İğne yukarıda. Yine kolu sağa çektim, kaydırdım. Bir başka desene geçtim. Mesela şu an su yoluna geçti. Şimdi şunu da yaptık. Su yolu desenimiz. Dediğim gibi iğne yukarıda, kolu kaydırdım. Bir başka desen kaydırdım. Bir başka desen. Pikolarımızı yaptık. Ayarımız da bu. İplik ayarımız. Burada şu an bu makinenin içinden çıkan üç tane ayak var. Dediğim gibi. Bir tane kıvırma ayağı var. Düz dikiş şeklinde kıvırma yapar. Ayağı çıkardım. Normal piko ayağımızı. Kıvırma ayağını makineye taktım. Şuradan ayak tutucuya. İpleri ayağın kesik yerinden arkaya aldım. Makineyi muhakkak düz dikiş alıyorum. Şu an zaten üzerindeki ayak kıvırma ayağı ama düz dikiş kıvırma. Kolu öne aldım. Bunu da tam sağa çekip sıfırladım. Adım mesafesi piko yapmıştık. Biraz seyrek olması lazım. Biraz açıyorum adım mesafesini. Kumaşı koydum altına. Şöyle bakın, şu kumaşı aldıktan sonra bu kumaşı hep eşit tutmamız lazım ama tabi burada kumaşın kenarı da biraz düz olması lazım.
Şurası bakın. Şu başlangıç. Başlangıçta kumaşın kenarı düz olmadığı için biraz kaçırdım. Kumaşın kenarını kıvıracak, pisliğini de içine alacak. Düz dikiş şeklinde geçeceksiniz. Bu kenar kıvırma ayağı. Bunu çıkardım. Sülflü ayağı var. Bu aynı zamanda overlock makinesi olmayan bir insanın makine e, zigzagla kumaşın kenarına atmasın diye overlock yerine de geçecek sülflü ayağı. Şurada bir tane tırnak var. Normal ayak gibi yine bunu da takıyoruz makineye. Makinenin e, öndeki zigzag tuşunu, zigzag düğmesini dörde alıyorum. Yani şu sülflü ayağıyla iş yapacağı zaman kumaşın kenarını makinemiz dört milim zigzagda olacak. Ayağın hemen altında incecik bir iğne gibi dil var. Onu tam kumaşın sıfır noktasına getiriyoruz. Adım mesafesi size kalır. Bu şekilde dört milim zigzagla da kumaşın kenarını hiçbir şekilde katlamadan aynı overlock benzeri geçebilirsiniz. Burada yapılacak işlem kumaşın kenarını düz bir şekilde bir makasla temizlemeniz. Bu şekilde de overlock dikişini yapabilirsiniz bu ayakla. Sülflü ayağı. Bu ayakta kullanışlı bir ayak. Bir de düğme dikme ayağı var. Bu biraz daha ustalık isteyen bir konu. Bakın şurada dişliler şu an yukarıda. Sağ en alttaki düğmeyle dişlileri, kumaşı çeken dişleri sola çevirip dişleri aşağı düşürüyoruz. Yani dişler devre dışı bırakmış olduk. Ayağı normal makineye takar gibi taktım. Önce kumaşı koyacaksınız. Ayağın altına da düğmeyi koyduktan sonra tabanı indiriyoruz. İğneyi düğmenin deliklerine zigzag düğmesiyle, delikler ne kadar genişlikteyse çok net bir şekilde, çünkü makine zigzag yapacağı için genişliğini buradan ayarladıktan sonra pedala basıp düğmeyi diktik. Öbür deliklere geldik. Yatıyorum, biraz kaydırdım. Olduğu yerde zigzagla düğmeyi de dikebilirsiniz. Şu ayakta düğme dikme ayağı. İpi alırken bakın biraz önce makasla kestim ama ipleri şu ayağın altından arkaya aldığım zaman şurada bak yanda tutucunun hemen üzerinde bir bıçağımız var. Burada da ipleri kesebilirsiniz. Tam şurası. Bakın.
Burada da ip kesebiliriz. Makineyi kullandık. Ee, kullanmışken bir temizliğini yapalım diye düşünürseniz ipi çıkardım. İlk baştaki gibi sürgüyü aldım dışarı. Ayağı çıkardım. Bakın yatak kapağını açıyorum. Şu üstteki plakayı çıkartıyorum. Plakayı şu mandalla dışarı alıyoruz. Mekiği aldım dışarıya. Aynı bu mandalın benzeri bir tane altta var. Bunu da sola doğru bastırdım. Kapağı açtım. Çanozu çıkardım. Şu an temiz ama buradaki havluları, pislikleri temizledikten sonra kaşık diyoruz. Bu yarım. Çanozu yarım yarım karşılıklı denk getirerek bir daire oluşturacak şekilde çanozu yatağa taktım. Kapağı kapatacağım ama şu dili, tırnağı, şu açarken kullandığım mandalın şöyle bıraktığım zaman oturmuş olmuyor muhakkak. Şu çıt sesini duyacaksınız. Temizliği yaptıktan sonra bunlar da daha ziyade yatak, yani çanoz. Çanoz miline bir iki damla, bir de çanozun gezdiği yatağın içine bir iki damla yağ damlatıp boşa basıyorum. Yağlamış olduğum yatak. Şurada kırmızı bir nokta var. Bir damla. Bakın şu kızak, şurada kırmızı bir nokta var. Bir damla, iki damla. Şu burçların dipleri birer damla. Yağladıktan sonra yine boşla çalıştırırsanız o yağ her tarafına işecek. Lambanın olduğu kapağı sola doğru açtım. Üst kapağı da açtım yukarıya. Burada bazen kapağı açın. Şu horoz diyoruz. Bazen ip koptuğu zaman buralara sıkışıyor. İp varsa öyle bir şey. Bu ipleri temizledikten sonra şu an makinamız yağlı. Ben bir daha yağlamayacağım ama bakın kırmızı bir nokta var. Kırmızı bir nokta var. Şurada kırmızı bir noktamız var. Bir <clears throat> horozun devamı. Şu arka tarafı bir damla. Bakın kırmızı bir işaretimiz var. Şu burcun dibi, top diyoruz. Topun dibi. Sağ tarafa geldim. Dişlinin bakın kırmızı bir noktası var. Şu parlak yer. Bakın hepsi işaretli. Bu işaretli olan yerlere birer damla yağ damlatıp boşta çalıştırın. Her yerine yağ işlesin. Yağlamamızı yaptık. Kapağımı direkt kapatıyorum. Lamba kapağımı da kapattım. İğneyi yukarı aldım. Sürgü takmak için şu pimin karşı gövdede yeri var.
Önce karşıdaki yerine denk getirdim. Aşağı doğru basarsak kapak yerine oturacak. Mekiği yine bakın yerine taktım. Ayağımızı takıyorum. Kapağı kapattım. En sonda sürgü plakasını taktım ve arkadan sabitledim. Makinemiz bu genel olarak.
Evet, bu da Bernina'nın yedi yüz otuz modelinin özellikleri. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Herkese kolay gelsin.